Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Temmuz ayı Olağan Meclis toplantısının birinci oturumu bugün Kocaeli Kongre Merkezi'nde Büyükşehir Başkanı Tahir Büyükakın başkanlığında gerçekleştirildi. yüz yirmi dört gündem maddesi görüşülüp karara bağlandığı mecliste gündeme İzmit Mehmet Ali Paşa Mahallesi Demokrasi Bulvarı üzerinde yer alan yapının otuz milyon T L değerle satın alınmasına ilişkin gündem maddesi Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Temmuz ayı meclis toplantısında görüşüldü.
Özhan Kurt, Nurcan Acaroğlu Göktaş, Mehmet Nuri Paşa.
Görüşülen madde oy çokluğuyla kabul edilirken C H P grubu hayır oyu kullandı. Konuyla ilgili konuşan C H P Grup Başkan Vekili Engin Taşdemir, binanın maliyetine dikkat çekerken Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, Taşdemir'in söylemlerine cevap verdi. Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, bu uygulama ile belediyemiz adına bir mülk satın almış olacağız. Büyükşehir Belediye'mizin bütçesi aslan gibi sağlamdır.
Taşınacak. Sağlık dairesi deprem güvenliği açısından e, sıkıntısı olan bir daire.
Evet.
E, şehrin uzağında bir sağlık dairesi, sosyal yardım başvuruları vesaire açısından bakarsanız çok rasyonel olmaz. Şehrin merkezinde olması lazım. İnsanların e, rahatlıkla e, erişebileceği bir noktada olması lazım. Onun için şehir merkezinde olmasında fayda var ve e, bu aldığımız binayı bugün biz arsasını alıp binasını yapmaya kalksak bundan daha pahalıya geleceğini değerlendirdi arkadaşlar.
altı yüz metrekare galiba ya.
Nasıl?
altı yüz metrekare bir arsaydı galiba.
Evet, altı yüz metrekare bir arsa alıp kaç bina kaç metrekare?
iki bin beş yüz var. iki bin beş yüz var.
iki bin beş yüz metrekare. Bugün on bin liradan aşağıya,
Beş katlı değil mi başkanım?
evet, iki, iki bin beş yüz metrekare. iki bin beş yüz metrekareyi on bin lirayla çarpsanız sadece yirmi beş milyon lira onun şeyi tutar. Arsasını da alırsanız otuz milyon lira pahalı bir rakam değil. E, mülk ediniyoruz üstelik. Aslında bunu teşvik etmeniz lazım.
Mülk edinmesi güzel bir şey ama bu ekonomik sıkıntıda yüksek bulduğumuz için rakam başkanım. O yüzden.
Ama takdir edin, bakın bu kadar sıkıntıya rağmen büyükşehirin bütçesi aslanlar gibi mal satın alıp duruyoruz.